Yalnız dayı silah yakından var ya hiç affetmiyor hiç.
Abi affetmez. Silah çok fena ha yakından.
Anam yakından pırr, adam anlamıyor bile biliyor musun?
Bununla var ya multi var ya üf.
Ben o barajın orada adamı vurdum gittim bir de arkasına neye yaptım?
Ha gördüm.
Gece mi? Gelmiş yok mu?
Alo dayım oğlu ne yapıyorsun?
Burayı bir topla. Kim giriyor kafana?
Hani göremiyorum seni.
Söylerim ben.
Oo. Masken hayırlı olsun.
Yeni maske mi almış?
Dayım oğluyla görüşüyorum İtalya'da Murat.
Ya onlar mı para kazanıyor ya? Onlar mı para verecek ki? Evet ya. Bakarız, dur ayarlarız ya.
Dayıoğlu anlat. Dur dur.
Helikopterler nasıl halledeceğiz? Volkan mı orada dursa acaba?
Yok ikiniz orada beklersiniz. Biz zaten gider geliriz hele Adem abiyle. Hemen 2 dakika.
Ha diyorsun ki yani eğer olursa biz gider kapıyı açar gireriz. Zaten bizde de sen yok sadece.
Aynen. Tabii sizi yaşatırsalar. Öyle pat diye girmeye kalkarsanız iki kişi. <laughs> İşin kötüsü ne biliyor musun? O kapıya tuşa bastığın zaman eğer orada ölürsen adam içeri girip alacak. Bitti. <laughs> Çık geri.
Aynen.
Bu zaten hepsinden beter.
Kalp krizi geçiririm herhalde öyle.
Ahmet biz kapıyı atlıyoruz değil mi?
Hep şu an hep beraber oraya gideceğiz.
Aynen kapıyı atlıyoruz.
Şeye bakacağız. Telefon çalacak mı?
Dinleyeceğiz.
Direkt orada çalarsa çok iyi oluyor.
Eğer yakınsa hemen hallederiz böyle ya.
Aynen aynen.
Yani beraber gider ayarlarız. Uzaksa siz gidersiniz.
Biz ayarlarız hemen ya.
Ben helikopter alıp geleceğim oraya.
Tamam.
En azından öyle gideyim.
Önce kim giderse.
Sağdan gelen var.
İstediğin kadar sık ya.
Tamam.
I'll fly the thing.
Beni alacaksın diyecektim de neyse siktir et. Sen devam et.
Çünkü orada adam var.
Aynen aynen. Devam et, devam et sen. Ben de zırh mırh bırakmadılar zaten.
Telefon çalıyor, açıyorum.
Geldim geldim. 8 4 8 2 bir daha.
4. 8 2 4.
Dur bir daha dinleyelim. Emin olalım.
Eminim, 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 eminim. Eminim. 8 2 4. Ben baştakini duyamamıştım sadece.
İşgal.
Aynen 8 2 4.
Ben burada mı kalıyorum?
Hemen işaretliyorum aynen. Vay be, hastaneye gidiyoruz abi.
Heading over here.
Hı?
Hadi Adem abi.
Ya şimdi oyun oynuyorum şimdi. Bir şey anlamıyorum.
İyiyim. 8 2 4.
Ya, yazdın değil mi?
Volkan.
8 tamam tamam. 824.
Tamamdır.
Mayın koy Volkan.
Sanırım bu el oralar biraz boş olacak gibi geliyor ama dur bakalım.
Mayın koyayım da mayın yok.
Tamam, benimkini al.
At.
Adem abi helikopter sende kalsın diyeceğim de oradaki kralı görüyor musun ya?
Yer.
Orada hep bir kral var zaten. Ben anlamıyorum.
Burada yine telefon çalıyor.
O olsun, boş ver.
Boş ver, boş ver.
Açma açma.
Ha tamam.
Gel biz burayı tutalım, kimse girmesin.
Tamam.
Karşı dağları kontrol edin. Pusuya gitmeyelim.
Kim attı? Sen mi attın?
Ben. Abi buradan mayın gelmiyor ki bana. El bombası geliyor.
Dayı ben hep şu arkadan giriyordum. Aşağı in.
Ya bir sıkma da sıkma da.
Şuradan gir, ha buradan, ha buradan.
O hala
Ben de buradan gireceğim de abi çatı dolu.
Gel.
Bak Volkan, şu benim yere koyduğum mayın vardı ya.
Ha.
Onu alıp çanta var mı
Bende X var.
Dur abi.
sende? Silah çantası.
Yok yok.
Adam geliyor.
Kapı açıldı.
Neyse boş ver ya. Ben koyarım.
Tamam abi gidelim.
Hadi gidelim. Bura tamam. Biz açıyoruz değil mi şimdi bütün görevleri?
Aynen abi.
Tamam.
Kaçtı bir daha söyleyin bana. Unuttum ben.
8 2 4.
Tamam hadi abi.
2. Şimdi 2'ye gideceğiz. Go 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 go.
I'll find a thing.
Adam. Heh, tamam. Sıkar mı dedim ama sıkmıyor.
İki nere dayı?
2.
Volkan sabit durma Volkan.
Tamam.
Şura abi.
Atacak şimdi oyun seni.
Aynen.
Tamam.
Arada bir oynayın. Sağa sola zıplayın. Yoksa atar.
Boş yere gitmesin diyorum.
Aynen. Boş yere.
Abi orası da dolu ya baksana.
Dayı yapacak bir şey yok. Dalucuk. O binanın altında mıydı?
Üst kattaydı sanırsam yanlış hatırlamıyorsam. Hemen dibine.
Şu iki katlı değil mi?
Aha, zaten hemen dibine doğru iniyorum ben. Bak oraya girmişler. Burada pusmuş şerefsiz. Telefonun dibine pusmuş.
Hadi be.
Telefon dibine pusmuş.
Öldürdüm kendimi. Sen de öldür dayı.
Nasıl gideceksiniz oraya?
Evet.
Şerefsiz pusmuş bekliyor telefonun dip masanın.
Burada adam var.
Nasıl gideceğiz? Güzel soru. Çok havada atarsa zaten direkt gideriz.
Volkan gel. Kaldır beni, kaldır beni.
Mayın çok işe yarıyor mayın.
Okay, I've got you.
Çocuklara yakın atarsa yırtıyoruz dayı.
Abi aynen. Yakın zaten orası.
Aynen aynen yırttık gel.
Ya şerefsizi görüyor musun? Nereye gitmiş pusmuş ya? İşin mi yok senin ya?
Dayı, şeyde ben gireyim. X var ya bende.
Tamam abi.
Düştün mü?
Düştü mü Ahmet?
Yok. Düştü mü adam?
Nasıl düşmez ya? Dünyanın mermisini yedi benden sırf. Bomba attı. Yukarı gelemez mayınlardan. Ben de mayın döşedim.
Abi içeriye bomba atıyorum ben ya.
Düştü. Öldü tamam.
Bir tane daha var gelecek galiba ya. Gel çantadan şey al, mayın al.
Yukarıda mı?
Al şundan mayın silah al.
Bir saniye.
Yine geldi buraya.
Gelsin.
Hadi be çal artık. Tamam abi gidelim.
Neredesin Volkan?
Gidelim hiç beklemeyelim.
Şurada araba var hemen alalım.
Volkan iki kişi var burada.
Tamam.
4 çok uzak. 8 2 4 müydü? Tekrar alalım.
8 2 4 evet.
Tamamdır. 2 de tamam, 4'e gidiyoruz.
Cam kırıldı bir yerde.
I'll come along.
Kapıyı unutmayın ha arkadaşlar. Gizli bölgeyi açmasın.
Sessiz olalım.
Tepede mi, üstte mi, karşıda mı? Ha buradan.
Ahmet sen kapıyı görüyorsun değil mi?
Yok bakmıyorum kapıya şu an. Adamlar buradan vurabilirler bizi.
Az kaldı, varmak üzereyiz. 500 metre.
Açmamışlar daha.
Tamam.
Aşağıdaki telefonu dinliyorlar galiba.
Şey
Şey var mı? Adam var mı orada?
Var var.
Alt katta. Kalkanı yok adamın.
Mayın nasıl görmedi onu ya?
Öldünüz mü de ikiniz de yok değil mi?
Birini öldürdüm, birini öldürdüm. Volkan atla buraya hemen.
Volkan.
Bekliyorum seni.
Hemen geliyor. Hemen geliyorum.
Volkan'ı bizim yanımıza atmazsa iyi ya.
Aynen.
Abi adam olabilir, dikkat et.
Yani.
Burada adam kalmadı.
Size yanınıza attı.
Dayı sakin.
Öyle yapacak. Burada 20 metre. İçeride.
Telefon nerede? Bu binada mı?
Yukarıda abi. 14 metre bunun içinde adam.
X'im var. Dal dediğin an dalacağım.
Burada burada.
Burada adam, burada, burada.
İçeride de var abi.
Tamam.
Biri
Adamları görüyor musun?
Hı hı.
arabayı aldı buradan biri.
Telefon çalıyor. Tamamdır. Görev onaylandı.
Hadi gidelim.
Gel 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 gel.
Volkan bin.
Atla öne.
Atla öne. Heh, öne atla.
Öne at.
Tamam.
Bir adam buraya takıldı ya. Bir kere vurdum hala geliyor.
Abi oyala, sıkıntı yok. Bomba işte bu dar alanda mayın falan çok işe yarıyor.
Umarım bizden önce yapmamıştır ya. Yoksa görev sayılmayacak.
Aynen. Aynen.
Bakayım mı ben gideyim?
Kapıyı görsen yeter. Kapıyı
Kapıyı görüyorum. Bakayım yeşil oldu mu olmadı mı?
Dürbünü aç bak da.
Yok. Yok hani kapı açık mı sen ona bak. Biz geliyoruz.
Kapı kapalı kapalı.
Tamam. Okay. Hadi bu el.
Adam yine geldi buraya.
Ulan nereye girdik biz ya?
Dayı sağa dön. Sağ tren yayını.
Döneceğim de şey var orada.
Bir kişi var burada.
Para yüklüyorlar burada. Burada para yüklüyorlar.
Burası sakat. Burası sakat dayı. Keşke girmeyeydik.
Yapacak bir şey yok ya, olsun. Geçer gideriz. Onlar para yüklüyor. Bak biz sıkmadık, onlar da sıkmaz.
Neyse.
Aynen.
Oraya biz dursaydık o araba patlardı zaten.
Aynen.
Yine buradan geçiyoruz. Ahmet şuradaki çam ağacına çıktı.
Çam ağacına mı çıktı?
Ha, helikopterle.
<laughs>
Dedi ki bir oturalım, çay molası falan.
Yine vurdum bu salağa.
Hoşuna gidiyor değil mi onu vurmak?
Ya yok hoş meselesi değil ya.
<chuckles>
Gitmedi buradan.
Ya şu gidişimize bakar mısın? Şu tiplere <laughs> bak ya. Bizi var ya delik deşik edecekler. Dedi ve öldü olmak istemiyorum. İnşallah kimse güdümlü roket falan atmaz. Umarım görev olmuştur ya.
Evet. Böyle mutluyum ya.
Ben de umutluyum abi. Pıtır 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 yaptık. Hatta çok kısa zamanda yaptık ya. Araba olmamasına rağmen.
Adam var burada.
Orada mı? Hazırlıklı olun.
Aynı anda inmeyelim arabadan. Arabayı kapının önüne doğru atabilir miyiz?
Adam var. Dur gördüm. Dur dayı. Atlayın.
I'm driving. On y va.
Kapıyı mı açmaya çalıştım anlamadım ki.
Tamam yaptık yaptık yaptık.
Zırnık.
Yaptık aynen. Bu adamı alalım.
Dur ben de geliyorum. Adamı düşürdüm. Burada adam var.
Yaklaş bize.
Hemen açın. Hemen kapıyı açın.
Açıyorum ben.
Dur dur ben de geliyorum. Aç aç
Aha.
Koruyun beni.
hemen geliyorum.
Arkayı koru Ahmet.
Birini vurdum, iki kişiyi. Çabuk olun ama.
Koruyun beni.
Tamam tamam.
Açıl susam açıl. Evet arkadaşlar.
Volkan da şey kayıt alın. Kayıt alın.
Lan bazı kayıt al, kayıt al.
<laughs> Çok iyi.
Anybody need that?
Hemen girin.
Lan hadi açın.
Girin girin.
Çabuk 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 çabuk.
Tutun tutun.
Gel gel gel.
Ben nerede silah?
Go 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 go.
Koş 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 koş.
Gel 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 gel.
Volkan gel.
Hemen silahları tekini Volkan alsın.
Ben hemen alacağım sayacak. Hemen alacağım sayacak.
Tekini Ahmet alsın.
Çabuk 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 çabuk.
Aynen. Sağ taraf bura.
Tekini Ahmet alsın diyor.
Al bakayım. Al bakayım Bootmaster'ı. Al bakayım.
Tekini al. Tekini al gel.
Biri aldım. Volkan sen birini al.
Saydı mı?
Volkan gel. Volkan gel.
Volkan koş Volkan.
Volkan gel. Volkan.
Nerede nerede nerede?
Burada burada burada.
Burada burada.
<laughs> Şunu lan şunu.
Tek şunu şunu. Öteki öteki.
Oo,
Şunu Volkan.
Şunu şunu.
mükemmel bir şey lan.
Heh, tamam helal olsun.
Heh tamam. Oldu.
Yapıştır.
Helal olsun.
Gelen var. Araçla giriyorlar içeri.
Yani şimdi istiyorsa kafalama gelsin. Umurumda mı?
Gitmeyin gitmeyin, yanaşmayın.
Mayın dizeceğim buraya.
Aynen.
Yani bu saatten sonra istiyorsa uçarak gelse ne fark eder?
Dur dur. Gizli bir oda vardı. Bazuka patlıyordu. Neredeydi o?
Ben hemen götüreyim sizi içeride.
Burada burada.
Burada girdim ben buraya bir kere de. Dur ben basayım ne olacak bakayım.
Şuradan evet sinsice yaklaşıyoruz.
Bastım.
Vay anasını ya.
Bastım.
Yerlere bak ya.
Ne oldu şimdi basınca?
Bak şimdi.
Geldi geldi geldi.
Atom bombası atacağız buradan.
Düşürdü. İki kişi iki kişi.
Yardım yardım yardım.
Tekini aldım.
Şuraya bak nasıl geliyor anasını. Vurdunuz mu adamı?
Yok.
Vurdum.
Aa beni vurdu.
Öldü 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 öldü.
Bani kaldır. Beni unuttunuz.
Burada kitler var, alın.
Buraya mayın falan atmamız lazım.
Volkan.
Volkan seni de unuttu. <laughs>
Volkan beni unuttu. Volkan deseni aldın diye sattın beni hemen.
Off your ass. Get a move on.
Geliyor. Kapıdan girecek.
Zırh falan yok mu ya?
Geliyor.
Var var gel, burada bir sürü var. Zırh var.
Tam kapının ağzında.
Nerede?
Kapının ağzında. Bana sıkıyor.
Move up here.
Kapının ağzında.
Yani ağacıma tam işaretimde. Kanatçı da var.
Orada
İçeri kaçtı.
Artık yok.
Büyük ihtimal içeri almayacaklar. Ne?
Bak bak ne kuracağım buraya.
Adamlar saklansın diye mi lan?
Saklansınlar yazık günah. Biz de burada saklanalım dur.
Dur bir hava saldırısı yapayım buraya.
Dayı gel abi aynen.
Al sana bir hava saldırısı daha.
Adam var ya burada. Aha düşman burada ya. Ulan dayı düşmanla yan
Abi görmedim ki.
Düşmanla yan yana yürüyor.
Kalkanına tüküreyim.
Yap yap kapının oraya.
Bitti bitti.
Abi hava saldırısı yap. Yaptın mı?
Yaptım abi yaptım.
Ahmet Volkan işaretli değil mi ekranınızda?
Ha?
Ne?
Silahı alınca.
Aldınız değil mi?
Ben aldım vallahi, elimde desen duruyor hala.
Tamam.
Bende de elimde.
Zaten bir şey açıldı diye yazar orada pat diye.
Tamam.
Kazandınız.
Aynen yazdı bir şeyler öyle bir
Tamam.
Aynen.
Mis mis.
değişik bir şey çıktı.
Aynen mis. Elimize sağlık. Güzeldi.
Elinize sağlık, elinize sağlık. Vallahi güzel becerdik. Şimdi bir dahaki şey için artık. Aa, adama baktım beni vurdular ya. Benim abi öldürdün beni.
Mayın döşeyin.
<laughs> Sana baktım öldüm biliyor musun?
Ha, bak bir de ölmeye gidiyor. Bak ölmeye gidiyor ha.
Yok yok mayın deşeyim dedi.
Gel gel abi.
Mayın deşemeye gittim.
İn in aşağı in aşağı in.
Volkan ödeşiyoruz. Bir tane daha dizdim.
Gel gel geri gel.
Yeter yeter.
Buraya sokmayalım onları ya.
Ya buradan geçemezler ya. Siz de mayın döşesiniz var ya, kimse gelemez buradan.
Bende mayın yok ya.
Düşüyoruz ya. Yol hep mayın zaten.
Ben habire döşüyormuşum ama önce döşediklerim gidiyor. O yüzden bıraktım.
Aynen. Şey patlatıyorlar abi silahla.
Abi bir tane altın var.
Ay şerefsiz.
Bu patlatma birkaç kere basılıyor ha.
Aha düşürdüm. İkisini de düşürdüm. İkisini de. Yok ben kendimi kurtarıyorum. 3 kişiler.
Düşürdüm.
Öldürün şerefsizleri.
Oyun daha devam ediyor. Bayağı süre var ha. Ya kalkan falan alalım. Paraları alalım.
Silah çok sekiyor ama biliyor musun?
Dayı bir ayar yaparsınız. Ben bir iki ayar.
Aa.
Aynen. Tabii canım. Bir tane dipçik takıyorsun bitti iş.
Ha? Bitiyor bitiyor zaten.
Kalkan yok ya.
Şimdi bitecek.
O ses neydi lan?
Oo.
Hehehehe. Oyun bitmedi la hala, farkında mısınız? 1 milyon yapamıyor.
Bu ne ya? Niye bitmedi bu oyun ya?
Abi kimse 1 milyonu şey yapmıyor.
Kimse 1 milyon olmadı.
Şş, ya bak.
Biz de hızlı
1 milyon olmamış kimse. Biz oluruz herhalde.
Abi kapıdaki paraları alabildik mi? Daha para varsa alalım.
Aldık aldık. Aldık oradaki paraları.
aldık, hepsini aldık abi.
İyi tamam.
Kartımız olsaydı burayı da açardık.
İnsan mı arıyorsun?
Burada ne var açınca?
<laughs>
Bilmiyorum ki.
Acaba burada farklı bir desen mi var?
Para vardır, bir şey vardır.
Aynen. Bol bol sandık vardı.
Yok ya. Hiç açan olmuş mu videoda?
O
Baktınız mı?
bu sonradan 4. sezonun bu.
Ha, saklı yani.
Tabii.
O zaman 4. sezon burası da açılacak. O açılınca.
Tabii. Tabii canım.
Aha geldi. Vay ibne gelmiş.
Geliyoruz. Korkma.
Helal be.
Düşürdüm.
Yiğitlerime bak be. Hay maşallah, hay maşallah. Volkan tut beni. Volkan beni yakalayın.
Geldim geldim geldim.
Take the pain, you're fine.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Ya ne sıkıyorsunuz öyle be? Ah.
Aldık mı paralarını?
<laughs> Emcükledik bile.
Aldık herhalde. Biz herhalde burada milyona yetişeceğiz parada.
Hadi gelsenize lan.
Dayı bu video kayıtta mıydın baştan sona?
Kayıttayım abi. Hala kayıttayım.
Helal.
Tamam.
Mermi için şunu atıyorum.
Atarsınız da bize ya.
Zaten internete açacağız. <laughs> YouTube'dan izlersiniz.
Aynen YouTube'da dolu ya. Gelin gelin hadi size sıkıyorum gelin.
Ya çıkalım gidelim. Bizim burada daha işimiz yok. Gidip bari kral vuralım.
Geleni alıyoruz işte dayı.
Bir dakika bir şeyi çalıştırdım. Dur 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 dur. Şimdi tuşu bir daha basacağım. Galiba şimdi aktif oldu.
<laughs> Onlar geçerli değil.
Bakalım.
Değil mi?
<laughs>
Ha. Dedim bir ihtimal. Acaba.
Açıl lan.
Ben yine basayım şuna da.
Hadi gel bir milyon yapalım ya. Çıktım ben dışarı.
Sistemleri çalıştırıyorum. Sistemler online.
Onu yapınca ne oluyor?
Evet.
XP alıyoruz.
Şu an çalıştı.
25 XP veriyor.
Evet. Welcome to system ready.
Bir şey soracağım. Ben içeride bir tane daha silah buldum.
Evet. Her şey hazır.
Ama komple gold bu.
Aa bir dakika ne oluyor?
Sistemleri başlatıyorum.
Ben dışarıdayım.
Sistem çöktü.
Ne olacak şimdi dayı?
Sistem çöktü. Hepiniz burada mısınız?
Anlamadım.
Adam gelmiş abi önümüzde.
Biri var orada, gözü kırmızılı var başında.
Siz neredesiniz?
Biz içerideydik ya.
Aynen
Ha
<laughs>
dışarıda.
tamam.
Bilgisayarı çalıştırıyorduk.
Anlamadım hayatım.
Kırmızılı adam var, seni öldürmek için diyorum orada. Başında kırmızı var.
Ha o haritada dışarıda o.
Mavi.
Tamam, çık çık çık. Çık gidek ya.
Hadi gidiyoruz.
Haydin gidek ya.
Şey Volkan aldığın silah ne, nasıl bir şey?
Yakında adam görünmüyor zaten.
Bakayım. Göster bakayım.
Gel yanımda dur. Ben önünde değilim, arkandayım.
Peki benim elimdeki silaha bak.
Herkese farklı mı geliyor?
Yok
Yo.
Yok yok aynı
ben
Bak Ahmet arkanda dön.
ya.
Bu farklı elimdeki benim ben ama bunu bir başkasından aldım yani. Bir adam vurmuştuk herhalde.
Aha, doğrudur. O zaten envanterinde şu an var. Geri dönünce göreceğiniz.
Ne yapıyoruz şimdi?
Ama
Abi binelim gidelim ya, atlayın ya.
Gidelim kral basalım.
Oo, kamyonumuz da boyandı.
Siz istediğiniz boyamak olsun.
Gidelim.
mesela bak elimdeki bu silahtı. Hani gold değil bu ama.
Hı hı.
Şeyi gold, paketi gold diye geçiyor.
Aynen.
Yani silah senin normalde altın seviyesi olarak geçiyor.
Evet.
Seviyesi olarak. Rengi değil gold.
Bak işte ben de rengin gold sanıyorum ya.
Yok, rengi değil, seviyesi gold.
Ha, yok.
Ya
Hayır, dayı helikopteri alın.
Helikoptere atlayın. Bütün araçlar itinayla boyanır. <laughs>
<laughs>
Boya bakım badana işinde bir <laughs> numarayız falan.
Dama yüklesek mi paramızı?
Yok, direkt alacağız ya. Zaten 2 dakika kalmış. Şimdi oraya
Kralı alacağız.
Yani garanti olur dedim.
aynen. Oraya şimdi daldık mı Allah'a emanet.
Aynen. Bir kral, orayı temizlersek direkt 1.000.000.
Direkt 1 milyon zaten. Hiç şey yok.
Kralı alacağız değil mi?
Aha, direkt oraya dalacağız. Orayı temizledin mi lan helikopterler? 2 tane kral vardı orada. Aşağı bir gözleyin aşağıyı.
Var var, burada hala altımızda para babası var.
Aynen. Burada kral var.
Aynen aynen. Burada adam.
Şu
Atlıyor muyuz?
Aynen aynen. Atla atla. İçeride içeride.
A, burada, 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 burada.
İçerideler.
Aynen. Beni vurdu. 2 kişi.
İçerideler. Camlarını kırdım. Beni helikopter öldürdü be.
Ben vurdum birini.
Beni helikopter öldürdü be. İşe bak. Ahmet.
Adam burada, telefonun orada, telefonun orada, telefonun orada.
Aa, adam burada burada.
<laughs> Gerek yok.
Vurdum ben birini.
Hepimiz öldük.
Öldük mü? <laughs>
Yapmayacaktık burayı.
Şimdi. Atlama.
Adamlar ne biçim pusmuş. Ne kadar uzun sürdü oyun ya.
Ay niye atladın?
Aynen. Ya zaten bunda amaç o kapıyı açmaktı ya.
Bitti bitti.
Bir daha atladın.
Aynen.
Yok bu ne oldu biliyor musun?
Şuradaki parayı alayım bari.
Az başladı insanlar.
12 saniye kalmış zaten ha.
Aynen, aynen. Zaten görev için de iyi oldu ya.
Neyse ben çıkacağım. Bitti zaten.
Hı hı.
Yok yok girmeyeceğim, bitti. Yatmaya gidiyorum.
Ne yapıyor?
Son saniyeler.
Ne yapacağız?
Odayı değiştirdim.
Bitti.
Yani nereye
Oba.
Şimdi bu silah hep sabit bizde
değişeceksin odayı ya?
Silahlar hayırlı olsun bakalım.
mi?
Aynen şimdi bitti.
Şu an sizin.
Şimdi lobiye dönünce göreceğiniz zaten. Size envanterde diyecek silahım var diyecek, deseni diyecek.
Evet arkadaşlar.
Herkesin eline sağlık.
Aynen aynen.
Aynen güzeldi.
Aynen, elinize sağlık.
<laughs> Ay elime sağlık bari. <laughs>
<chuckles>
O 8 kişi vurmuşum ha.
Helal.
Paraya bak.
Orada boş boş bekleyeceğin adam vuracaksın tabii. Ne yapacaksın? <laughs>
<laughs>
Elin de alışıyor Ahmet.
Yok.
El de oturuyor.
Bir kişi sadece şey yaptı. Sürekli gelip bana öyle böyle gitti.
O zaten sana kastırdı kendini işte. Şimdi girin bakın silahlarınıza.
Evet.
Aynen. Ben çıkacağım zaten. Armor açılmış. Armor ne?
Aynen yeni armor verdi ya.
Bu silah SMG'de miydi?
Aynen.
Bu SMG aynen.
Armor adı.
Silahın adı ne?
Silahın adı şey MP7 işte.
Ha, MP7.
MP7 ama buradaki adı Mud Dauber.
Mud Dauber tamam.
Aynen.
Eyvallah oldu. Oldu.
Mud Dauber nerede yazıyor ya?
Silahın üstünde yazıyor. Evet arkadaşlar.
Adamların şu anki üzerindeki şeyler zaten olması gereken en iyisi değil mi?
Aynen en iyisi.
Hı hı.
Hiç ellemeye gerek yok.
Aa, bir dakika.
Zaten açık bir şey yok.
Şey yapa Şey
Yakın mesafe silahı bu ya. Üf.
Black Barrier diye.
yapabilirsiniz.
Ha, bunu geliştirip daha da iyi yapabiliriz.
Tabi tabi.
Lazeri çıkar mesela yakın lazer scope'u tak mesela.
Bu bir şey soracağım. Kaç silah böyle geliyor sana? Bir silah mı? 4-5 silah mı?
Bir silah. Bir silah.
Buna
Bugün bana iki tane silah gelmiş. Gold.
Nasıl yani? Ne gelmiş?
Bak mesela adı ne şey mi onun? The Red Grotine.
Curtain. Curtain.
Şey bu silah. Adı ne silahın?
The Red Curtain.
Yok. Yok yok.
Armory.
Scar mı ne mi?
Nerede?
Dur.
Hangisi be?
Valla Armor'da bak girdim. The Red Grotain diyor.
The Red Curtain.
Scar galiba. Scar'ın bir tür silahı açılmış ama gold desenleri yani.
Hımm.
Bir de
O sen şeysin diye vermiş olabilir.
O şeyden açılmıştır ya.
Şey, çok kullandığım bir silah.
PES'in free'lerinden açılmıştır.
Aha.
Aynen.
de
Çok kullandığım.
Öyle silahlar bende de var canım.
yok yani deminkinin adı öyle. Dediğiniz gibi.
Anladım. Mesela bir Feather açıldı bende. Ondan sonra başka ne var? FR 556'nın Jerboa'sı açıldı. Bir sürü var öyle açılan. Bu yeni gelen bu ama.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Sen diğerleri açıldığında kontrol etmemişsin.
Ha.
Evet arkadaşlar.
Dur. Ha, gördüm şimdi gold olan.
Yemedik.